Herkese selamlar. Bugünkü konumuz tişörtler, bufflar, stickerlar ve tabii ki önümüzdeki yıl için planladığım uzun Magadan rotası. İyi seyirler. Evet, bu ara tekrardan motovlog çekmeye başladım. Çünkü canım öyle istedi. Birazcık havalar müsaade etmeye başladı daha doğrusu. Hava 30 derecenin altına nihayet düştü gündüz sıcaklığı. Böyle devam ederse bu Ekim ayı boyunca bir şeyler çekmeye çalışırım. Bugün sabahtan dersim yoktu. Okula gitmeden önce bir şey yapayım dedim. Şu yeni stickerlarımı bastırayım dedim. Sticker bastırmak üzere bir reklamcı bulmaya gidiyorum. Konuştuğum bir yer yok ama bir şey buluruz diye düşünüyorum. Çarşıda bir sürü reklamcı var az ileride. Birinden birinde stickerları bastıracağım. Onun yanı sıra bu stickerlarda Ağrı Dağı manzarası var. Çünkü geçen yaz Ağrı Dağı'na gittiğimde orayı çok beğenmiştim. Bu arada yeni mikrofonu yeni bir konuma yerleştirdim. Dilerim ses eskisinden daha iyi geliyordur. Rüzgarı olabildiğince kesmeye çalıştım. Ve yana doğru aldım birazcık. Daha daha güzel olacağını düşünüyorum ama sonuçları beraber göreceğiz tabii ki. Dediğim gibi şimdi sticker bastırmaya gidiyorum. Stickerları bastırdıktan sonra okula gideceğim. Fakat şey anlatayım ben. Belki gördünüz, belki görmediniz. İtfaiye geliyor, hayır olsun. Belki gördünüz, belki görmediniz. Instagram'da paylaşıyorum. Facebook'ta da paylaşıyorum ama Facebook'u ben görmüyorum o kadar. Otomatik paylaşıyorum. Instagram'da paylaştım bu yeni tasarladığım tişörtler var. Bir de buff'lar var. Buff'ları çok eski tasarlamıştık. Ama onlardan bir kez çekilişle vermiştim. Sonrasında şey yapmamıştım. Devamını üretmemiştim. Şimdi onlardan biraz bastırdım. Tişört yaptırıyorum. Tişörtleri adet adet yaptırdığım için de birazcık pahalıya geliyor ama öyle milyonlarca takipçisi olan, binlerce sipariş alan, binlerce destekçisi, sponsor olan bir kanal olmadığımız için biz de böyle şeyler küçük boyutlarda, küçük hacimlerde ilerliyor. Görüyorsunuz Antep'te kask takma yoğunluğu oldukça fazla. Antep'in kask haritası bayağı kırmızı şu an. Tişörtler var. Bu tişörtlerden birisi Güney Amerika tişörtü. İlk tasarladığım tişörttü. Güney Amerika'daki ülkelerin bayraklarıyla kıtanın haritasını dolduran bir şey var. Üzerine de tabii ki bizim mottolarımızdan birisi olan Time to Ride benim projemin adıydı zaten. Onu yazdım. Altında da ikiteke yazıyor. Ben hoş buluyorum bu tişörtü ama buna bir update yapacağım şimdi. Üzerine şeyde olan buff'ta olan şeyi Buff'ta olan rotayı üzerine yerleştireceğim. Bu rotada benim Güney Amerika'da yaptığım rota tam olarak o. O yüzden o rotayı da yerleştirirsem birazcık daha hoş durur diye düşünüyorum. O tişört için böyle bir update gelecek. Sonrasında ise bir de şey yaptık. Is this the way to Japan? Japonya bu tarafta mı şey yaptık? Yaptım. Daha doğrusu tişörtü yaptım. Onun da bu ikisinin istediğiniz rengi var gibi bir şey. İstediğiniz renk, istediğiniz beden var gibi düşünebilirsiniz. Sonra dedim ki bir tane de siyah yapayım. Bunlar çok siyaha uymuyor. Siyah yapayım dedim. Siyah tişörtte de bu Japonya'nın o bilindik o dalgalı fırtınalı deniz görselini kullandım. Oraya da Japonca Project Time to Ride yazdık. Yazdım. Neden çoğul konuşuyorum bilmiyorum ama yazdım. Onu da yaptım. Sonra bir arkadaşım dedi ki neden tişörtlerinde şey yok? See you on the road. Yani yolda görüşürüz cümlesi neden geçmiyor dedi. Aa dedim, çok haklısın. Onu da yapacağım. Ona henüz tam tasarımına karar vermedim. Bunlar şimdilik tasarladıklarımdı. Bir tane de kırmızı pardon tasarladıklarımdı. Bunların haricinde de iki tane buff'ımız var. Birisi Güney Amerika buff'ı, bir tanesi de Japonya buff'ı. Japonya kırmızı tonlarda bir buff. Elime gelince daha net göreceğim. Ötekisi ise o neymiş? 800 XR mıydı o? Ötekisi ise Güney Amerika buff'ı. Onda çok kafa yormuştuk. Hem ülkeler hem üzerinde rota hem de arka planda Güney Amerika'da gezdiğim bütün şehirlerin isimleri tekrar tekrar yazıyor. Şuralarda olabilir mi ya bu arada? Ne yazıyor? Tantunici yazıyor. Tantunici de olmaz. Şurada bak, şurada. Evet, şu sol tarafta var bir şeyler. Bunlar var. Bunları isterseniz ben size gönderebilirim. Baskı yapıp gönderebilirim. Fiyatlarını da söyleyeyim. Gizlimiz saklımız yok. Tişörtlerin tekini 100 TL'ye, buff'ların tekini 50 TL'ye satıyorum. Aha, bir reklamcı. Tamam, dur. Bak, çok pahalı bir yere de benzemiyor. Bence burada işimi halledebilirim gibi duruyor. Evet. Burada ben bir deneyeyim bakayım bu iş olacak mı arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Bu kaydı burada sonlandıralım. Bu sticker'ı bakın şurada var. Bunu yenileyeceğim şimdi. Yeni bir şey yapacağım. Hayırlısı bakalım. Abone olmayı unutmayalım bu arada. Kanalı büyütelim. Daha güzel şeyler gelecek, inanın bana. Şimdi kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.